Olmuş olmamış videomuza başlıyoruz. Bu Yves Rocher'in makyaj temizleme yağı belki gayet güzel çıkarıyor olabilir. Yüzünüzde herhangi bir veya gözünüzde herhangi bir yakma olmamış olabilir ama kokusu inanılmaz derecede kötü. Yani ben bunu şeye benzetiyorum. Bayağı mutfak yağlarının kokusuna benzetiyorum. Suratımda da böyle bir mutfak yağı kokusu duymak istemiyorum. Maalesef olmamış. Kokusu daha iyi olsaydı mükemmel olurdu. Bunu geçelim. BBT'nin Live isimli body mist'i bu olmuş. Niye olmuş? Çünkü çok ferah, yaza uygun ve bence çok da sıklıkla kullanılabilecek ve severek kullanacağınız bir koku olmuş. Evet, kalıcılığı çok iyi değil ama sizi mutlu edecek bir koku. Diğer çeşitlerine de baktım ancak bu çeşidini tavsiye ederim. Bu olmuş. Caudalie güneş koruyucusu yüz için tasarlanmış bir güneş koruyucu. Ben bunu hassas ciltlerin kullanabileceği bir güneş koruyucu istiyorum diyerek eczaneden aldım. Ancak evet, cildimde hiçbir sıkıntı yaratmamasına rağmen bir kokusuna baktım ki kokusu inanılmaz kötü. Yani bunu kullanırken şu anda şöyle kapatayım. Bunu kullanırken yüzünüzde böyle bir koku olmasını istiyor musunuz bilmiyorum. Yine bu da Yves Rocher gibi oldukça kötü kokuya sahip bir yağ kokusu var sanki içerisinde. Ben bunu ellerimde kullanıyorum. Büyük ihtimal kollarımda, ellerimde kullanacağım. Bu da maalesef bu kadar fiyatı olmasına rağmen bence olmamış. Bu Beaulisfa'nın renkli maskaralarından birisi. Bu renkli maskaralar biliyorsunuz ki moru var, pembesi var. Bu da bordosu. Hani bir değişiklik olsun diye almıştım. Göstereyim size şöyle. Kıl fırça, topak topak bir maskara. Evet, güzel gösteriyor. İlk sürdüğünüz anda diyorsunuz ki ha evet güzel ama siyah renkten farklı duruşunu fark edemeyeceksiniz. Yani bordo, böyle bir bordo bir renk göremeyeceksiniz. Bu da Catch Color diye yazmışlar. Burgundy rengi. Ayrıca da bu kurumaya başladığı andan itibaren dökülme yapıyor arkadaşlar. Sakın almayınız. Bu da bence maalesef dökülmesi sebebiyle ve renk konusunda sadece yandan baktığınız zaman hafif bir bordo renk göreceksiniz. Çok da siyah maskaradan farkı yok. Olmamış. Bu da olmamış. Buna gelelim. Bu da Sand Pastel'in Sand ojesi. Bakın içinde böyle küçük küçük parıltılar var demiştik. Bunu da sürdüğünüz zaman tek katta asla bu rengi alamıyorsunuz. Sadece bir tapır gibi üstüne sanki bir parlatıcı sürmüşsünüz gibi şöyle ufak ışıltıları olan bir oje. Ben bunun böyle bir mat bir renk vermesini umuyordum. Olmadı. Seninle de maalesef yolumuz uygun olmadı. Sen de olmamışsın. 441 pastel.